Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ulti Yayınları'nın süreç tarama serisi Fen Bilimleri video soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuz Türkiye'nin ilk yerli üretim haberleşme uydusu olan TürkSat altı uzay yolculuğuna başladı. sekiz Temmuz iki bin yirmi dördü dokuz Temmuz'a bağlayan gece saat sıfır iki otuzda SpaceX Özel Uzay Ajansı'nın Florida'da yer alan fırlatma merkezinden Falcon dokuz roketiyle fırlatıldı. Uydu fırlatıldıktan altmış beş dakika sonra ilk sinyalini verdi. Uyduya enerji sağlayacak olan güneş panelleri fırlatmadan üç saat sonra açıldı. Uydu Türkiye'nin en uzak yörüngeye yerleşen ilk uydusudur. Uydunun ömrünün on beş yıl olması beklenmektedir. Sadece bu bilgilerden yola çıkarak yorumlardan hangileri yapılabilir? Özel uzay Azaj, özür dilerim. Ajansları farklı ülkelerin yapay uydularını fırlatabilirler. Florida'da da Türkiye'ye ait olan bir yapay uydu fırlatılmış arkadaşlar. Yapay uydular fırlatılırken roketlerden yararlanılır. Burada Falcon dokuz roketiyle beraber fırlatıldığı ifade edilmiş zaten. Roketlerin tek kullanımlık olmalarıyla ilgili herhangi bir ifade yer almıyor. Uzay araçlarının ömrü olabilir ki zaten son cümlede bu ömür on beş yıllık bir biçmeyle ifade edilmiş. Doğru cevabımız bir iki dört ile C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Gelişmiş olan canlılardan alınan K ve L hücrelerinin mikroskoptaki görünümü şekildeki gibidir arkadaşlar. K ve L'ye ait olan bazı ifadeler şu şekilde verilmiş. K hücresinde hücre duvarı bulunurken L'de bulunmaz. K hücresinde ribozom bulunurken L hücresinde bulunmaz. K hücresinde kloroplast bulunurken L'de bulunmaz ve son olarak K hücresinde lizozom bulunurken L hücresinde bulunmaz. Buradaki ifadeler arkadaşlar bitki ve hayvan hücresine ait olan yukarıdaki K ve L'ye ait olan modelde esinlenerek ifade edilmiş. K hücresi köşeli bir yapıya sahip olan bitki hücresini ifade ediyorken L hücresi ise arkadaşlar hayvan hücresine ait bir modellemedir. Dolayısıyla K hücresi hayvan, L hücresi bitki hücresi olduğundan diyor ki zaten cümlenin başından hemen A seçeneğini eleyebiliriz. K bitki, L ise hayvandır. K hücresi bitki, L hücresi hayvan hücresi olduğundan iki numaralı ifade doğrudur diyor. Fakat şurada ribozom ifadesi arkadaşlar her iki hücrede de ortak olarak bulunduğundan ötürü buradaki ifadeyi de yanlış olarak değerlendireceğiz. K hücresi bitki, L hücresi hayvan hücresi olduğundan üç numaralı ifade doğrudur diyor. Buradaki ifade K hücresinde kloroplastın bulunacağı, L'de ise bulunmayacağına dair. Dolayısıyla C'de verilen ifadem doğru olacaktır. K hücresi bitki, L hücresi hayvan hücresi olduğundan dört numaralı yapıya baktığımızda lizozom arkadaşlar L'de bulunur fakat K'da bulunmaz. Doğru cevabımız C seçeneği.
Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Hipotezimiz arkadaşlar maddenin temas yüzeyinin değişmesi çözünme hızına olan etkisi. Dolayısıyla maddenin temas yüzeyine alakalı olan ifadeleri farklı alacağız. Diğer geriye kalan bütün değişkenlerimizi sabit tutacağız. Deneyde bağımsız olan değişkenimiz temas yüzeyi, diğer değişkenler ise kontrol yani sabit tutulması gereken değişkenler olacaktır. Bu yüzden on gramlık küp şeker ve on gramlık toz şeker arkadaşlar elli gram, daha doğrusu elli santigrat derecelik ve yüz elli gramlık suda buradaki hipotezi ispatlaya ya da test etme durumuna sahip olabiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere bakmakta da fayda var arkadaşlar. on gramlık küp şeker ve on gramlık küp şeker direkt elememiz gerekiyor. Çünkü temas yüzeyi birbirinden farklı olmak gerek, farklı olması gerekiyor. Yine C seçeneğinde on gramlık küp şekerlerden ifade, daha doğrusu bahsetmiş. D seçeneğinde ise on gram toz şeker ve pudra şekerleri arkadaşlar. Fakat burada maddenin miktarı da farklı alındığından ötürü D seçeneğinde yanlış olarak ifade edeceğiz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıda Betelgeuse yıldızı ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu yıldız Avcı takım yıldızının üyelerinden biri. Gözle görülebilen en büyük boyutlu yıldızlardandır ve kırmızı süperdev olarak sınıflandırılır. Buraya dikkat edelim lütfen. Çünkü büyük kütleli yıldızlar yaşam sürecinde öncelikli olarak kırmızı süperdev ve daha sonra süpernova patlamasıyla beraber kara delik ya da nötron yıldızına dönüşebiliyorlardı. Dolayısıyla burada bahsi geçen kırmızı süperdev ifadesinin olması kesinlikle arkadaşlar buradaki yıldızın büyük kütleli yıldız olacağını kanıtlayacaktır. Süpernova patlaması geçirir fakat kesinlikle kara delik olacağına dair herhangi bir ifade, daha doğrusu kesinlikle bir ifade söz konusu olamaz. Evrendeki en parlak yıldız değildir arkadaşlar. Sadece gözle görülebilen en büyük boyutta yıldız olarak ifade edilmiş. Kesin olan bilgi D seçeneğidir. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Bir hücrenin bölünme aşamalarından bir tanesi olan orta sırada tek sıra halinde dizilmiş olduğu ekvatoral düzlemde var olan bir durum söz konusu. Daha doğrusu mitoz bölünmenin aşamalarından biri ve bu aşamadan, daha doğrusu bu evreden sonra arkadaşlar yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir diyor. Bir sonraki aşama ekvatoral düzlemde yerleştirildikten hemen sonra kromozomlar zıt kutuplara kardeş kromatitler çekilecektir. Dolayısıyla buradaki ifadem kesinlikle doğru olacaktır. Hücre başlangıçta iki N eşittir iki kromozomludur diyor. Hücrenin öncelikli başlangıç olarak mitoz mu ya da mayoz bölünme geçirdiğini bilmiyorum. Dolayısıyla buradaki evren benim mayoz ikinin evresi de olabilir. Mitozun evrelerinden bir tanesi de olabilir. Bu yüzden buradaki ifadem kesinlikle yorumlanamaz. Bölünme sonucunda dört hücre oluşacaktır diyor. Söylemiş olduğum gibi buradaki hücre arkadaşlar Herhangi bir şekilde belirtilmediğinden ötürü ya mitoz evresinden bir tanesi ya da mayozun ikinci aşaması. Dolayısıyla iki ihtimalim olduğundan ötürü son aşamada dört hücre oluşacağına dair kesin bir ifade olmayacaktır. Bir önceki aşamada parça değişimi yine söylemiş olduğumuz gibi mayoz bölümü olsaydı evet olabilir, fakat mitoz olma ihtimalinden de ötürü kesinlikle belirtilen bir yorum D seçeneğindeki gibi olamaz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Bebek oluşumuyla ilgili bir şema aşağıdaki gibi numaralandırılarak gösterilmiştir. Numaralanmış olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. bir ve iki gösterilen olaylar mayoz bölünmeye ait olacaktır. üç ise döllenme olacaktır arkadaşlar ve döllenmeden hemen sonra mitoz döllenmiş yumurtadan ölüme kadar gerçekleşen bir bölünme olarak ifade edilir. Seçeneklerde bir, iki ve üç numaralı olaylar tür içi kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar diyor. Burada arkadaşlar mitoz, özür dilerim, mayoz bölünme ve buna bağlı olarak döllenme tür içinde var olan kromozom sayısının yarıya inmesinden sonra arkadaşlar tür içi kromozom sayısının nesiller boyunca sabit kalmasını sağlayan çok çok önemli bir ifademdi. dört numaralı bölünme esnasında homolog kromozomların ayrılması gerçekleşir diyor. dörtte arkadaşlar mitoz var ve mitozda homolog kromozomlar değil, burada kromozomlar ayrılması, daha doğrusu var olan buradaki ifade mayoza ait olduğu için bunu al-, almayız, alamayacağız. D N A işlenmesi sadece bir ve iki numaralı olaylarda gerçekleşir diyor. Mayoz bölünmede arkadaşlar ve mitoz bölünmede olmak üzere bütün bölünmelerin ilk evresinde D N A işlenmesi gerçekleşir. bir ve iki numaralı olaylar mitoz değil arkadaşlar, mayozdur. Yukarıda da yazmış olduğumuz gibi. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. Özdeş olan arkadaşlar dinamometrelerle beraber deniz seviyesinde bulunan K ve L cisimlerinin ölçümü şekildeki gibidir. Öncelikle dinamometrelerde arkadaşlar esnek olan yay bu özelliğinden ötürü ucuna takılan dinamometrenin ucuna takılan herhangi bir cismin ağırlığını ölçmemize yarayan ölçü aleti olarak ifade edilir. Burada ölçüm olarak birim tabii ki de bölmeler sayesinde hangi cismin daha ağır olabileceği ilişkilendirilebilir. K cismine, daha doğrusu K maddesine ait olan dinamometrede bölme olarak üç bölme kadar dışarı çıkmış durumda. L'de ise iki bölme. Dolayısıyla buradan hareketle K cismi L'den daha ağırdır yorumunu yapabiliriz. Bu yüzden doğru olan cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. sekizinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şemada, daha doğrusu grafikte verilen hücre sayısı zaman ve kromozom sayısı zaman grafiklerinden çıkarabileceğimiz yorum şu olacaktır. Burada bölünme kromozom sayısının iki anda sabit kalacağını göstermiş ve hücre sayısının birden iki katına çıktığını ifade ediyor. Dolayısıyla kesinlikle burada mitoz bölünme geçiren bir canlıya ait grafikler ifade ediliyor olabilir. Dolayısıyla buradaki bölünmeye ait olan durumlarda yavru hücreler genetik açıdan ana canlıdan farklı olamaz. Bu mayoza ait olan bir özelliğimiz. Bölünme sonucunda oluşan yavru hücreler kromozom sayıları birbirinden farklıdır ifadesi yine yanlış olacaktır. Mitozda arkadaşlar kromozom sayısı değişmiyordu, sabit kalıyordu. Bölünme sonucunda oluşan yavru hücrelerin sitoplazma miktarları birbirinden farklılık gösterebilir. Hücre tamamen olgunlaşmış alyuvar hücresi olabilir diyor. Burada olgunlaşmış alyuvar hücreleri arkadaşlar bölünme özelliğini yitirden ötürü D seçeneği de yanlış olacaktır. Mitoz bölünme hakkında şöyle bir ifade kullanmak istiyorum. Bölünmede kesinlikle korunan ve korunmayan özelliklerimiz vardı. Bu korunamayan özellikler, yani var olan yeni oluşan iki hücreden sitoplazma miktarları birbirinden farklı olabiliyordu. Fakat organel sayısı, organel çeşidi kesinlikle aynı olmak zorundaydı. Dolayısıyla C seçeneğimiz doğru olarak yorumlanabilir. Bugün sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Özdeş P V C topları aşağıda verilen düzenekte topları kaldırmak için eşit kuvvetler. Buranın altını çizmekte fayda olacaktır arkadaşlar. Eşit kuvvetler uygulanarak gösterilen yüksekliklere çıkarılıyor. Fiziksel anlamda yapmış oldukları işlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Fiziksel anlamda iş arkadaşlar, daha doğrusu işin kendi tanımına baktığımızda form üzerinden şu şekilde yorumluyorduk. Fiziksel anlamda iş eşittir bir cisim üzerine uygulanan kuvvet ve yer değiştirme ile doğru orantılıydı. Dolayısıyla burada kuvvetler eşit olarak alındığından ötürü ki belirtildiğinden ötürü sadece yer değiştirmeye bakacağız. Hem F hem de S arkadaşlar alınan yol değil yer değiştirmesi her ikisinde beş metre olacaktır. Lütfen buraya dikkat edelim. Dolayısıyla fiziksel anlamda her iki cismin de iş yapma durumları birbirine eşit olarak ifade edilebilir. Cismin aldığı yol P cisminin aldığı yol S cisminin aldığı yoldan daha azdır ifadesi yanlış. P'nin almış olduğu yol arkadaşlar. Şurada zikzaklı bir şekilde çizilen e, basamaklar. S'nin ise direkt beş metre olarak ifade edilmiş. Cisimlerin fiziksel anlamda yaptıkları işlerin büyüklükleri eşittir diyor. Evet arkadaşlar, fiziksel anlamda yapılan işler kuvvetler eşit olduğundan ötürü, yer değiştirmede eşit olduğundan ötürü kesinlikle arkadaşlar işler büyüklüğü birbirine eşittir ifadesini yap, yorumlayabiliriz. P cisminin aldığı yol fazla olduğundan diyor. Fiziksel anlamda hayır arkadaşlar, burada alınan yol değil yer değiştirmeye bakacaktık. S cisminin aldığı yol az olduğundan ifadesi yine fiziksel anlamda işten alakalı bir yorumu yanlış olarak kabul edeceğiz. Tekrar ediyorum arkadaşlar, burada alınan yol değil, kesinlikle burada X ile ifade edilen yer değiştirme olacaktır. Yer değiştirmeler de beş metre olduğundan ötürü kuvvetlerim zaten eşit. Dolayısıyla kesinlikle fiziksel anlamda işler büyüklük bakımından birbirine eşittir diyebiliriz. Sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Çekim potansiyel enerjisi bir cismin referansından bağlı olarak yerden yüksekliğine ve de sahip olmuş olduğu kütleyle doğru orantılıydı. Dolayısıyla K cisminin kütle çarpı yüksekliğini aslında eşdeğer olarak çekim potansiyel enerjisiyle doğru orantılı bir şekilde yorumlayabiliriz. iki çarpı beşten on joule olarak buradaki çekim potansiyel enerjisini yorumlayabiliriz. L'nin ise bir çarpı dörtten dört jülük olacak. M ise bir çarpı beşten beş olacak. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Çekim potansiyel enerjisi bir cismin kütlesine ve de referansına bağlı olarak yerden yüksekliğine doğru orantılı bir şekilde yorumlanıyordu. Dolayısıyla on, dört ve beş ile arkadaşlar K en fazla, daha sonra M, sonra da L ile B seçeneği doğru bir şekilde yorumlanacaktır. on birinci sorumuza devam ediyoruz. Düzenek ve bir ve iki olmak üzere K ve L cisimlerinin arkadaşlar başlangıçta sahip olmuş oldukları çekim potansiyeli enerji sonrası yayda sıkışma miktarlarına bağlı olarak yayda depolanan esnek potansiyel enerjiye dönüşmüş olacaktır. O halde burada ilk sürtünmesiz, sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda serbest bırakılan K ve L'nin arkadaşlar başlangıçta sahip olmuş oldukları çekim potansiyel enerjileri daha sonra yaya çarptıktan sonra esnek potansiyel enerjisine dönüşmüş olacaktır. Başlangıçta K L'den daha yüksekte, yani yüksekliği sekize beş olduğundan ötürü K'nın başlangıç olarak çekim potansiyel enerjisi L'den daha fazladır diyebiliriz. Düzenek birde çekim potansiyel enerji daha fazla olduğundan ötürü ve sürtünmesiz bir ortamdan ötürü arkadaşlar K başlangıçta var olan çekim potansiyel enerjisini şurada esnek potansiyel enerjisine çevirecektir. Hatırlarsak enerji hiçbir şekilde yok olmuyordu ve yok olan enerji var olmuyordu. Dolayısıyla en fazla sıkışma miktarı arkadaşlar K'nın sahip olmuş olduğu düzenekte olacaktır. Düzeneklerde cismin bırakılıp yayı sıkıştırdığı anda, daha doğrusu ana kadar sırasıyla önce çekim potansiyel enerjisi, daha sonra kinetik enerji ve son olarak esnek potansiyel enerji dönüşümleri görülecektir. Doğru cevabımız bir, iki, üç ile D seçeneği olacaktır. on ikinci sorumuza devam ediyoruz. Farklı boyutlarda olan düğmelerin arkadaşlar numaralandırılarak gösterilmiş şekildeki gibidir. Düğmeler farklı kavramları temsil ettiğine göre arkadaşlar aşağıdaki durumlardan hangisi hatalıdır diyor. Birinci düğme evren ise üçüncü düğme uzaydır diyor. Birinci düğme arkadaşlar eğer evren ise önce evren, daha sonra uzay, daha sonra arkadaşlar galaksi vesaire diye gidiyorduk. Fakat burada bir sırasıyla lütfen dikkat edelim. Evren olursa üç kesinlikle arkadaşlar uzay olacaktır. dört galaksi, iki ise arkadaşlar yine takım yıldızı vesaire yıldız diye ifade edilebilir. Bu yüzden A seçeneği doğru olur. İkinci düğme galaksi ise dört, dördüncü düğme yıldız olacaktır diyor. Galaksi arkadaşlar yıldızdan daha küçük değildir. Dolayısıyla ikinci düğmenin galaksi, dördüncü düğmenin yıldız olma ihtimali kesinlikle olamaz. Böyle bir sıralama Modelleme kesinlikle hatalıdır. Üçüncü düğme yıldız ise diyor. İkinci düğme gezegen olabilir. Evet, üçe ben yıldız dersem ki yıldız arkadaşlar gezegenden daha büyük olduğundan ötürü üç iki sıralaması yani yıldız gezegen sıralaması doğru olarak ifade edilir. dörtteki düğme dünya ise diyor arkadaşlar. Üçüncü düğme Samanyolu galaksi olabilir. Samanyolu galaksi dünyadan daha büyük olduğundan ötürü üç ve dört yani Samanyolu ve dünya olarak sıralayabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. on üçüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Demir elementi oksijen ve demir oksit bileşikleri olmak üzere modellemede gösterilen belirtilen ifadelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Demir elementi formülle gösterilir ifadesi yanlış olacaktır. Elementler sembollerle gösterilir. Bu yüzden A seçeneğini eliyoruz. Oksijen elementi atomik yapılı değildir. Elementler kendi arasında atomik ve moleküler yapılı olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Oksijen elementi de molekül yapılı element olarak, daha doğrusu molekül yapılı element sınıfında yer alır. Demir oksit bileşiği sembol değil, formülle gösterilir. Bileşikler formüllerle ifade edilir. Demir oksit bileşiği demir ve oksijen kimyasal özelliklerini taşımaz. Bileşiklerin genel özellikleri arasında kendi oluşturan elementlerin kimyasal özelliklerini taşımama gibi bir özelliğe sahiptir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on dördüncü sorumuza devam ediyoruz. K, L, M, N ve O yollarından oluşan arkadaşlar. Yolların K ve L arası sürtünmeli olarak ifade edilmiş. Bu yollarla ilgili, daha doğrusu kurulan bu düzenekle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru bir yol, yorum olarak yapılabilir? Top serbest bırakılmasının ardından O noktasına kadar çıkamaz arkadaşlar. Yolun K ve L arası sürtünmeli olduğu için K noktasında var olan topun sahip olmuş olduğu çekim potansiyel enerjinin bir kısmı tam bu esnada sürtünmeye harcandığından ötürü var olan enerji korunamayacağından dolayısıyla K'dan bırakılan top yine aynı yüksekliğe yani O noktasına çıkamaz arkadaşlar. Top bu konumlardan N noktasında en fazla çekim potansiyel enerjisine sahip olur ifadesi yanlış olur. Çekim potansiyel enerji referans olarak yerden yüksekliğe bağlıydı. Dolayısıyla K noktası ya da O noktası arkadaşlar çekim potansiyel enerjisinin en fazla olabileceği noktalar olarak ifade edilebilir. Topun K L arasında kinetik enerjisinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür. Kinetik enerji yani sahip olmuş olduğu hızından ötürü var olan enerjinin bir kısmı arkadaşlar sürtünmeden ötürü ısı enerjisine dönüşecektir K L arasında. Dolayısıyla buradaki ifadem doğru olacaktır. Top son durumda kesinlikle N noktasında durur ifadesi yanlış. K L noktası ara, K L noktaları arası sürtünmeli. Dolayısıyla buradaki Enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşeceğinden ötürü topun kesinlikle N noktasına çıkabileceğini toparlayacak olursak arkadaşlar burada harcanan enerjinin bir kısmından ötürü top yine aynı yüksekliğe çıkamayacaktır. Dolayısıyla N O arasında herhangi bir yerde duracaktır. Fakat kesinlikle N noktasında duracaktır yorumunu yapamayız. Doğru cevabımız Y seçeneğidir. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Atomun yapısında bulunan bazı atom altı parçacıkların var olan atom modelinde bulundukları konumlar belirtilmiştir. Biz bu konumları yazarsak arkadaşlar atom kendi arasında ikiye ayrılıyordu. Çekirdek ve katman olmak üzere. Çekirdekte arkadaşlar bir ve iki olarak belirtilen ifadeler proton ve nötron, katman olarak yani katmanlarda bulunanlar ise elektronlardı. O halde üç numaralı konuma, daha doğrusu ifadeye elektron bir ya da iki, ikisinden biri proton ya da nötron olarak ifade edilebilir. Atom altı parçacıkların kütleleri arasındaki ilişkiden bahsedilmiş. Elektron arkadaşlar kütlesi yaklaşık olarak protonun iki, bir bölü iki bin katıydı. Daha doğrusu protonun kütlesini biz iki bin olarak ifade edersek elektronun yaklaşık olarak iki binde bir olarak ifade edilir. Neredeyse çok çok küçük bir sayıya tekabül edeceğinden ötürü zaten kütle ölçümlerinde genelde elektronun atomun kütlesinden bahsedildiği zaman elektron kütlesi ihmal olarak edilir. Nötron ise arkadaşlar yaklaşık değeri olarak proton kütlesine eşit olarak kabul edilir. Dolayısıyla doğru bir şekilde sütunlarla ifade edilişi bir iki eşit ya da aynı kütleye sahip olacaklardır. üç ise arkadaşlar çok çok daha küçük bir ifade olan A seçeneğindeki gibi olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Karışımlar kendi arasında homojen ve heterojen olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bakıldığı takdirde arkadaşlar tek bir görünüme yani faza sahip olan karışımları çözelti ya da homojen karışımlar. Burada örnek olarak bir ve üç çözelti ya da homojen olarak ifade edilebilir. Tek bir görüntüye sahip olmayanlar ise arkadaşlar yani bakıldığı takdirde birbirinden ayırt edebilecek kadar, gözle görülebilecek kadar farklı sıvı ya da maddelerden oluşan karışımları ise heterojen ya da diğer adıyla adi karışımlar olarak ifade ediyorduk. Birinci karışım süt, ikinci karışım şekerli su olabilir diyor arkadaşlar. Şekerli su çözelti yani homojendir. Süt ise heterojendir. A seçeneğini eliyoruz. Üçüncü karışım şerbet, dört ise tuzlu su olabilir demiş. Dördün heterojen olabileceğini yukarıdaki ifadelerde de yazmıştık. Dolayısıyla tuzlu su çözelti olduğundan ötürü kesinlikle B'yi de eliyoruz. Birinci karışım tuzlu su olabilir mi? Olabilir arkadaşlar.
Beşinci karışım kolonya olamaz çünkü kolonyada bir çözelti yani homojendir. Dolayısıyla verilen örnekte heterojen olarak ifade edilmiş. Bu yüzden C seçeneğini de eliyoruz. İkinci karışım tek bir görüntüye sahip olmayan zeytinyağı su karışımı olarak verilebilir. Üçüncü karışımımız ise şekerli su yani çözelti olarak verilebilir. Doğru bir şekilde eşleştirme D seçeneğindeki gibi olacaktır. Atom altı parçacıkları olan arkadaşlar proton, nötron ve elektronların kümelerle ortak ve kendilerine ait olan özellikler şema olarak ifade edilmiş. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisi hatalıdır diyor. Bir numaralı kısım sadece nötrona ait bir kısım olacaktır, özellik olacaktır. Yüksüz tanecik yazılabilir. Evet arkadaşlar, sadece yüksüz taneciğimiz olan nötron, dolayısıyla bir ile verilen özellik doğru bir şekilde eşleştirilebilir. iki numaralı kısma çekirdekte bulunur. Proton ve nötron ortak özellikleri arkadaşlar. Çekirdekte bulunması dolayısıyla şemada iki ortak olarak verilmiş. B seçeneği doğru olarak kabul edilecektir. üç numaralı kısma atomun hacmini oluşturur yazılabilir diyor. Arkadaşlar atomun hacmi genellikle, daha doğrusu şöyle ifade edeyim. Bir futbol sahası olarak ifade edersek tam orta noktası bizim çekirdeğimiz olacak ve çizgilerin tamamı ise katmanları temsil edeceğinden ötürü bu yüzden atomun hacmini belirleyecek olan arkadaşlar katmanlarda bulunan elektronun kendisi olacaktır. Burada üç numaralı kısım ortak olarak ifade edilmiş. Dolayısıyla dörde yazılması gerekiyordu. Bu yüzden C seçeneği yanlış olarak ifade edilecektir. dört numaralı kısma negatif yüklü tanecik yazılabilir diyor. dörtte sadece elektrona ait bir özellik. Dolayısıyla negatif yüklü tanecik yazılabilir ifadesi doğru olarak yorumlanacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz arkadaşlar. Saf olan maddeler, elementler ve bileşiklere ait olan modeller bir, iki ve üç olarak ifade edilmiş. Bir de aynı cins atomlar olduğundan ötürü arkadaşlar element molekülü. ikide farklı cins atomlar bileşik molekülü. üçte ise yine aynı şekilde farklı cins atomlar yine bileşiği ifade edecektir. Seçeneklere baktığımızda bir numaralı madde atomik yapılıdır diyor. Hayır arkadaşlar, molekül yapılı. En az iki tane atom bir araya gelmesi molekül kavramını içeriyor. iki numaralı madde elementtir diyor. Farklı cins atomlardan oluştuğundan ötürü element değil bileşik olacaktır. üç numaralı madde bileşik hem farklı cins atomlar içeriyor. Dolayısıyla bileşikler yani saf olan maddeler tanım bakımından en az iki farklı cins atom bir araya gelmesiyle oluşan saf maddelerdi. üç numaralı madde sembolle gösterilemez. üçte bileşik var ve bileşikler formüllerle gösterilir arkadaşlar. Doğru cevabımız Y seçeneğidir. on dokuzuncu sorumuz arkadaşlar.
Gelişmiş bir hücrede bulunan bir organele ait bir faaliyet sırasında hücre içinde var olan madde miktarındaki değişim grafikte gösterilmiştir. Grafiği incelediğimiz takdirde madde miktarında azalma yaşanan karbondioksit, artış sağlanan ise oksijen. Bu bize bir şey hatırlatıyor. O da şu arkadaşlar, fotosentez dediğimiz yani bitkilerin karbondioksit ve su alarak güneş yardımıyla besin ve oksijen üretmesi. Kloroplast zaten organeli sadece bitkilerde bulunan ve fotosentezin oluşum, daha doğrusu fotosentezin oluştuğu organel olarak ifade ediliyordu. Dolayısıyla arayacağımız cevap kloroplasta ait görsel yani A seçeneği olacaktır. Sentrozom arkadaşlar sadece hücrede görevli olan organel, hayvan hücresinde sadece görevli olan organel, lizozom sadece yine hayvanlarda var olan ve Golgi ise her iki hem hayvan hem de bitki hücresinde var olan ortak organellerimizi, kısacası ortak olan durumlarından da bahsettik. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. yirminci sorumuz arkadaşlar, ağırlık ve kütle ile ilgili olan ifadelerden, daha doğrusu eşit kollu terazinin kütleyi, dinamometrenin ise ağırlığı ölçen ölçüm araçları olduğunu ifade edelim. Buradan hareketle birden ikiye doğru yapılan ölçümlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olarak ifade edilir? Eşit kol terazi kim ölçüyor? Kütleyi ölçüyor. Kütle değer artarken dinamometrede değer azalır ifadesi yanlış olacaktır arkadaşlar. Eşit kol terazide değer değişmiyor. Evet güzel, fakat dinamometrede değer azalır ifadesine bakıldığı takdirde dinamometre yani ağırlık deniz seviyesinden yukarı doğru çıktığımızda arkadaşlar azalacaktır. Doğru bir şekilde ifade edilişi B seçeneğindeki gibi olur. Eşit kol terazi yani kütle değeri değişmiyor. Güzel, fakat dinamometrede değer artar ifadesi yanlış. Çünkü deniz seviyesinden yukarı çıktığımızda ya da kutuplardan ekvatora doğru geldiğimiz takdirde dinamometrede okunan ağırlık ifadesi azalıyordu. Eşit kol terazide değer azalırken eşit kol terazi yani kütlede hiçbir şekilde değer azalıp ya da artış sağlamayacaktır. Çünkü değişmeyen madde miktarıydı. Doğru cevabımız B seçeneğindeki gibi yorum olacaktır.